Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz? Nerede kalmıştık?
Biz parkta kalmıştık ama şu anda evdeyiz.
Gel bakalım arkadaşlar. Bakalım nerede kaldığımıza haritadan takip edelim.
Heh, harita burada.
Nerede?
Beni takip et, harita en son buradaydı.
Nerede Ece? Hayır, burası yan taraf.
Harita nerede?
Gel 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 gel, beni takip et. Beni takip et.
<laughs>
Aa, odaların kapısı kapalı. Almira bizi yukarıya çıkartıyor.
Anahtar mı bulmanız gerek?
Almira gel.
Her yere gidemiyorsunuz demek ki.
Her yere gidemiyoruz şu an, kapatmış.
Zaten gidemiyorduk.
Yukarıya çıkalım. Gel bakalım. Her bakar mısın? Yandaki odalar da kapalı. Hepsi kapalı.
Ya bir sonraki tur ben de oynamak istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar nasılsınız?
<gasps> Bütün odalar kapalı arkadaşlar.
Hafta sonunuz nasıl geçiyor? Biz biraz ilerledik bölümde.
Arkadaşlar beni oynatmıyorlar. Çünkü iki kişilik daha iyi oynanıyormuş. Ben şu an yandan konuşuyorum.
Evet, yapacak.
Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ama bir sonraki tur ben oynayacağım.
Evet.
Almira ve ben. Oynayayım mı Almira bir sonraki tur?
Bilmem ki.
<laughs>
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar anlaşılan Almira babasıyla daha iyi oynuyor.
Almira hadi gidiyoruz.
Ve onunla oynamak istiyor.
Aa, bakın.
Getir getir, su doldur, su doldur, su doldur. Çiçek sulayacağız galiba. Doldur, karaya bas. Arkadaşlar bu sulama kabını bulduk. Onun içine doldur. Aa, çiçekler solmuş, sulamamız lazım. Karaya basıp sular mısın? Evet evet. Oo, bir daha bas. Bakayım nasıl suluyorsun. Oo, evet. Arkadaşlar bu özel bir çiçek galiba. Üst kısmı biraz garip. Evet, bir demet çiçek çıktı içinden. Gel bakalım kime gidiyoruz? Aşağıdaki kuşa gidiyormuşuz hadi. Hızlı hızlı zıplarım. Ben çok tepeye zıplarım.
Zıplayan kim?
Ben.
Bluey. Bingo sen ne yapıyorsun?
Bingo dümdüz geliyor. Bak şimdi bak bak. O. Kaysana ya.
Ben gittim ki.
Kuş çıktı.
Bingo nasıl zıpladın oradan?
<laughs>
Arkadaşlar bingo tepelerden atlaya atlaya çiçeği verdim mi ona?
Versin. Vereyim.
Ben vereyim hadi. Yapıyor.
Yedi.
Çiçeği yedi.
İnanamazsın. Çiçeği yedi anne.
Evet. Afiyet olsun diyelim.
Afiyet olsun diyelim aynen.
<laughs>
Ne diyelim yani.
Evet.
Arkadaşlar bilgisayarı da basalım.
Aa, ben alıp götürdüm çiçeği.
Çiçekle oynayan biz miyiz? Bir o alıyor, bir biz alıyoruz. Aha, bir şeyleri kırdık.
Eyvah, saksı mı kırdınız?
Eyvah!
Oyun odası.
Arkadaşlar bunu gel buraya. Yakaladım onu. Yakala yakala yakala.
Tanıdım. Bunu çöpe atalım. Ben hiç beğenmiyorum.
Arkadaşlar bu çok yaramaz bir oyuncak ya. Odayı mahvetmiş. Ne güzel kuyruk sallıyorlar değil mi?
Evet.
Bak kuyruklara bak. Bizim sitedeki Fina da böyle kuyruk sallıyor. Değil mi?
<laughs>
Mutlu olduğu zaman.
Ya bu ne?
Kaçtı yine arkadaşlar, kovalıyoruz. Let's go! Almira çok hızlı gel. Hadi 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 hadi. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bak şimdi ben onu nasıl yetişeceğim. Gel buraya. Üste çıktı, üste üste. Çok uçarak geliyorum arkadaşlar ben. Bluey'den kaçamaz. Eyvah, bir şeyleri daha kırdı.
O sizin evcil hayvanınız mı?
Eyvah.
Ya.
Evet, mutfağı ne yapmış?
Ay, oyuncak mı evcil hayvan mı?
Oyuncak.
Oyuncak ama evcil hayvan gibi oyuncak.
Ben olsam çok kızardım arkadaşlar. Her yeri mahvetmiş.
Dolaba saklanmış.
Aa! Arkadaşlar bence bu hayvan ya, oyuncak değil de papağan gibi bir şey.
Evet evet. Papağan gibi değişik bir şey yani. Bluey ve Bingo. Ne güzel bir dostluk.
Ne güzel bir dostluk.
Arkadaşlar Bluey ve Bingo şarkılarımızı dinlediniz mi? Beğendiyseniz mutlaka like atın arkadaşlar. 6 tane şarkı yaptık. Bluey ve Bingo.
Arkadaşlar şu an kanalımıza belki yorum yapamıyorsunuz ama Instagram'dan almiratube 0308 Almira Tube'den bizi takip edip oradan yorumlarınızı yapabilirsiniz.
Evet, almiratube yazsanız da çıkar. Evet.
Instagram adresimiz almiratube 0308.
Evet. YouTube'daki isimle aynı. Aşağı uçuyorum.
Gelemiyorum.
Kendimi aşağı attım resmen.
Oo.
Oo. Arkadaşlar çok deli çılgın koşuyoruz. Bak bak. Almira da zıplıyor.
<laughs> Yukarı çıkma yasağı koymuşlar.
Sen yakaladın yine.
<laughs>
Aa!
Sevmiyoruz.
Arkadaşlar şimdi onu gelir misin? Şimdi onu yakalayacağız. Ay gibi diyor.
Bahçede ne işi var onun?
Neyse en azından evin içinde durup dağıtacağına bahçede takılsın. Yakalayın şunu kumun orada.
Gel buraya. Gel buraya.
Yine sen yakaladın hep. Yere vurdu. Ağaç.
<laughs>
<laughs> Sepetle ters çevirip kapatmışlar onu çamaşır sepetiyle.
Çok mantıklı değil mi?
Bence de mantıklı.
Haritada parçası.
Aha harita parçası. Arkadaşlar haritanın parçası. Ortası. Wow.
Wow.
Şelalelerden falan geçeceğiz.
Şimdi onu yapalım.
İnşallah bakalım.
Harita tamamlandı.
Götürecek mi bizi?
Yes! Gidiyoruz.
Oyun açıldı diyor. Bölüm bitti ve oyun kilidi açıldı.
Parka gidiyoruz. Ben anneme gidiyorum.
Bekle bakalım. Bluey ve bingo. Gel bakalım. Evet, evet, evet. Neresi açıldı?
Ağaç ev.
Ağaç evin orası açıldı.
Arkadaşlar ağaç ev.
Sen basmıştın şeyi.
Gel bak.
Evet. Bir gidelim bakalım ne var.
Ay!
Pastayı buldum. Arkadaşlar parçaları bulacağız.
Bahçede.
Gizli parçaları bu sefer bahçede buluyoruz. İlkini buldum. Hadi bakalım.
Aa, ne güzel şapka geldi.
Dans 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 dans.
Dan dan dan. Hadi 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 hadi.
Dans dans.
Yeah.
Şurada biraz zıplayalım, zıplayalım. Çok havaya, daha da havaya.
Tamam hadi.
Bu kadar. Golf sopası.
Golf sopası.
İlk ben gördüm ve ilk sen aldın.
Evet, hadi bakalım. Bence buradakilerin hepsini çok rahat bulacağız.
Evet, çünkü çok basit.
Yeni bölüme mi geçtiniz?
Şimdi gizemleri bulup yeni bölüme geçeceğiz. Gel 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 gel.
Pasta.
Dışarı çıkmışsınız.
Pasta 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 pasta. Bahçedeyiz.
Bahçedeyiz.
Yeni harita sayesinde mi?
Evet.
Yeni haritanın parçalarını bahçede bulacağız. Geçen sefer parkta bulmuştuk. Bak ondan önce evde bulmuştuk.
Hmm,
Sonra parkta bulduk. Şimdi bahçede bulup yeni bölüme geçeceğiz.
çok güzel.
Hadi hızlıca bulalım. Şuraya parlayan gelir misin? Bu ne?
Nerede? Oyuncak alabilirsin.
Alayım ya onu. Kimin oyuncağı ya? Ben ayıcıkla gezmek istiyorum.
Bizim.
Parlıyor.
Gazete!
Sende.
Ay yanlış şey aldım.
Yuvarlaklat onu. İşte bu.
Oo, her şeyimizden bir tane. Aa, bir tek yaprağımız yok.
Yine yapraktan yine bulamıyoruz.
Yaprağımız yok. Tabii ki. Ne geldi? Ay çok güzel.
Bu çok tatlıymış.
<laughs> Geyik olduk. Köpek olduğumuz halde geyiğe döndük. Ben bir tane almak istiyorum. Bakalım. O geyik nerede be? Heh, buradaymış. Hi. Orada yoktur bence.
Hadi gel bakalım. Sen o taraftan git yukarısına. Aa, buradan.
Yaprak.
Süpersin. Zıplayarak aldın ha.
Her şeyimizden bir tane var. Anne, inanabiliyor musun?
Pasta 2 sadece, evet.
Pasta iki sadece. Çıktım.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Buraya ve ben aşağıdan gideyim. Sen üstünden. Gel bakayım, burada bir şey vardır kesin.
Golf sopası. Pasta ve golf sopasından iki tane var. Ey dog. Hadi çık bakayım.
Evet. Bam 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 bam. Gol atacağım ben.
Ben sahanın içine.
Buraya geliyor. Buraya, buraya vurdu ve gol.
Benim marketimi istiyorum. Benim marketimi hatırlıyor musun?
Oley.
Hey.
Evet.
Ben buradan gelmiştim. Buraya zıplamıştım.
Var mı orada bir şey?
Hayır yok. Onu almana gerek yok. Onu almıştık zaten.
Almış mıydık?
Hadi gel. Hadi sene. Evet, ben de işte böyle yapmıştım. Hadi gel.
Burada bir şey var mı?
Yaprak.
Aldım.
Bingo aldı yine. Tebrikler bingo.
Bir tek.
1-1-1 kaldı bingo. Arkadaşlar parçalardan birer tane kaldı.
İnanamıyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ondan sonra ne olacak acaba, ben de çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Gazete, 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 gazete. Hop, gazeteyi alamam. At şunu. Gazete, gazete.
Aldım.
Yine sen aldın.
Olsun, ne olacak?
Gazete bitti. Niye?
Hepsinden iki tane kaldı.
Hayır. Hepsi iki tane. Hepsinden birer tane kaldı.
Çıktım.
Gazete 3 olması gerekmiyor mu ya?
Gazete.
Gelsene şu köşeye bakalım. Sen gazeteyi al.
Aldım.
Bak orada şey var. Gördün mü?
Yaprak galiba bakayım.
Golf sopası var.
Parça.
Geriye bas, golf sopasına gideyim.
<laughs>
Süper hızlı Almira hepsini topluyor.
Geriye.
Pasta ve yaprak kaldı arkadaşlar.
Yaprak. Evet arkadaşlar.
Hadi bir dans edelim.
Ay ne geldi?
Bal da geldi arkadaşlar buraya. Bal.
Balıkçı.
Gel. Gel bakalım.
Ne haber bal? Hey. Hey doy.
Nereye gittin? Beni bekle.
Arkamı pastayı al.
Bingo. Pasta burada bingo. Pasta, pasta, pasta.
Bir tek yaprağımız kaldı.
Pasta, pasta, pasta.
Bir tek yaprağımız kaldı.
Hadi bakalım.
Yaprak kaldı.
Ama bir tane yaprak, inanamıyorum.
Bunu da zor buluruz kesin. Genelde bir taneyi zor yapıyorlar. Aç bak bakalım. Yaprak buralarda gizli bir şey yok.
Ayıcığı ben almıştım.
Ben de buralarda görünmeyen yerlerde kareye basıyorum. Pardon, geri çıktım, geri.
İstediğin bir şey varsa al buradan.
Yok.
Benim de yok. Ben tamam.
Bu ne ya? Senin oyuncağın bu.
Oraya
Ben bunu çok sevdim. Hadi gidelim şuradan.
şuraya
Gidiliyor mu?
gidiliyor mu? Ama önümüzü göremiyoruz. Hadi hadi.
Buralara bakalım. Gelemedim, pardon.
Gel gel.
Dur. Gel bana doğru. Yok, hiçbir şey yok. Evin içinde değildir değil mi o son parça?
Yaprak evin içinde ne işi var? Arasın yaprak böceğinin.
Ama dışarıda bulamadık.
Belki dışarıdadır. İyice bakamamışızdır.
Gel bakayım, buraya da giriş yapmış bak.
Yan yan gidelim. Bahçenin diğer tarafına çıkalım yine.
Balkona bak.
Sen yine de bakarak ol. Evet, buraya bakalım.
Evet, bahçenin çıkışı.
Gel gel gel.
Geleyim mi? Gidebiliyor muyuz?
Yok, gidemiyoruz.
Yok.
Gel bakayım.
Yaprak böceği buralarda bir yerde olmalı. Emir, niye durduk yere basıyorsun?
Burada zıplarken bak üstümde bir şey oluyor.
Yıldız. Üstümüz yoktur.
Altında falan yok değil mi bir şey?
Yok oralarda. Gözümüze görür.
Gel bakayım. Bu ne?
Bir şey değil.
Arkadaşlar. Gerçekten o bir taneyi bulamazsak üzüleceğim. Buralarda yok mu?
Baktık oraya.
Bakalım hanginiz bulacak?
Gerçekten zor ya.
Bakalım kim bulacak?
Çarpıya basacak.
Bakalım kim bulacak? Bluey mi bingo mu? Bluey mi bingo mu? Bluey mi bingo mu?
Bluey ve bingo. Ne güzeldir dostluk.
Hadi hadi.
Tamam. Acele etme, göremiyorum. Belki parlayan bir şey olsa göremeyeceğiz. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Sen de gör, sen de gör.
Nerede acaba? Kaçırıyoruz bir şeyi gözden.
Kaçırıyor olamayız.
Sinirlendim, atıyorum. Üçgene basma.
Ben şöyle. Şuralarda olabilir mi? Ya bu kurbağamış. Git kurbağa.
Aa, hep aynı yere gelip duruyorum ya. Bir dakika gel.
Gerçekten polis oldu.
Bence bu evde arkadaşlar. Yani başka çaresi yok. Bak buraları gezdik.
O nerede olabilir ya?
Yok yani.
Bulamazsak gerçekten çok üzüleceğim.
Hadi gel eve, gel eve.
Tek tek arayacağız odaları. Arkadaşlar
Aklıma bir yer geldi.
üste çıkalım mı?
Hemen beni takip et. Beni takip et. Çok güzel bir yer var aklımda. Hey hey. Kesin orada. Hey, beni takip etsene. İşte burada olabilir.
Mantıklı.
İlla bahçede olacak diye bir şey mi var yani?
Gel.
Yani.
Görünürde yok. Şöyle bir içeri bakalım.
Parlayan bir şey yok. Peki ben bir parlama mı gördüm? Yok, görmemiş.
Şöyle bir içeri gezelim gel. Var mı bir şey? Yok arkadaşlar.
İpucu bile vermiyorlar.
Bize yardım etmeniz lazım. Bulamıyoruz.
Tuvalet.
Yok.
Burada gazete bulmuştuk hani. Lavabo?
Var mı?
Yok.
Arkadaşlar nerede ya? İyi bak bakayım.
Bir türlü bulamıyoruz. Ya sen nereye gidiyorsun ya bizden habersiz? Bekle.
Gel. Burada var mı görünürde?
Hayır.
Yok. Aklıma bir şey geldi. Şurada soldaki odanın balkon gibi bir yeri vardı, evet.
Ama giremiyoruz.
Ya ama içeride olmasa çok saçma olur ya. Gel.
Tabii yani ben sana dedim içeride olması saçma. Gel dışarıya bakalım.
Arkadaşlar.
Ya sen neredesin ya?
Bulamıyoruz arkadaşlar. Atıyorum artık, sinirlendim.
Her yere dolaşalım. Parlayan bir şey görecek miyiz? Tepelere de bakalım. Hep aşağıda olacak diye bir şey yok. Ya sen neredesin ya?
Bir dakika. Bir şey değilmiş.
Kimse bulamıyor.
Gel bakayım. Seni bekliyorum gelmeni.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bal bile nerede bu diye bağırdı.
Aa, hayatım bize yardım eder misin?
Artık birazcık daha.
Yaprak arıyoruz, yaprak yok.
Ha, bulamadınız mı hala? Nasıl bir yaprak?
Ya yok. Arıyoruz arıyoruz.
Buldum!
Buldu.
Burada!
Of be!
Bravo!
Aa!
Sonunda!
Bravo, bravo, bravo!
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şu anda ne oluyor acaba?
Moralim bozulmuştu tam.
Bakalım şimdi nereye gidiyoruz?
Hemen kitaba gidelim gel. Gel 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 gel.
Kitaba, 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 kitap, kitap.
Let's go, come on.
Biz de diyoruz gözümüzden ne kaçıyor ya? Yaprak kaçıyor da.
Bluey ve Bingo.
Evet.
Yeni bölüme gidiyoruz.
Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar. Yeni bölüm, yeni bir video olsun.
Evet arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.